Ya bunu biliyoruz abi. Ama bir doz daha varsa şeyden alırım. The rules have changed. İzleyelim mi bunu? İzleyelim mi farklı dillerde nasıl? There's a fine line between right and wrong. Fine line between right and wrong and somewhere. In the shadows. They'll send us in to find them. Watch it, six actual target is in the main house. You have executed already Bravo, six going dark. Pased ah, oh. las reglas han cambiado. La casa de papalo. <laughs> Hay una delgada línea entre lo correcto Y lo incorrecto Y en algún lugar Entre las sombras Nos envían para encontrarla El profesor Base a líder 6 El objetivo está en la casa principal Permiso para matar concedido Bravo 6 Empezamos Oh, good, bordel, il a Francis Galde, Francis Galde, choc, mais là, dur, Francis Les règles ont changé. Oh, Napoléon, Bucket, télévision. La frontière entre le bien et le mal ah, est devenue floue. Et quelque part, tapis dans l'ombre. Pas sûr, Notre mission est de la trouver. Masanı iki dakika temizlesen. Ha. Ne gibi? Yani ufak süpürge, çöp poşeti. Biraz sadar mı iki dakika? Falan Bilmiyorum kadın. Bir öpücüğü anlaşırız. Öp bakalım. Ucuza gitti. Oh. Ucu sen sen. <laughs> Yakala. Ici bravo 6. Silence radio. Ben Adil. German muss? Die Regeln ändern sich. Wie die Kelle im einen schmalen Grad zwischen richtig und falsch. Und irgendwo In die Schatten Schicken Sie uns ihn zu finden. An Einheit 6, das Ziel ist im Hauptgebäude. Sie haben Freigabe zum Angriff. Bravo, sechs Lichter aus dem Mann. Le Regole sono cambiate. ay. Ah, ja, ja, ja. <laughs> c'è una linea sottile tra giusto e sbagliato. e <laughs> da qualche parte nelle ombre uff mo dai a cercarla mandano noi oggi era capo sei il messaggio nella casa che è buruculuktan çok uzak bravo sei silenzio radio abi acaba bu nasıl bismillahirrahmanirrahim Правила изменились. Ай, блядь. Ай, блядь. Классик. Кран между добром и злом. Я дочь нахуй, блядь. И где-то в тени... Ooh. нам приказывают ее найти. База шестому главному. Цель находится в здании. Bravo 6. Rubin Ya en iyisi Alman gibiydi chat. Polish'i çok merak etmedim de Koreyanı merak ettim biraz. Sesanın Japon nasıldır acaba? Bir tane de doz alacağız birinden. Pravila Ya amcık yok burada, yalan bu. Japonu yok mu chat? Bravo Six, çakçının şiiiç hakkında. Bravo fucking Six, go fucking dark, mate. Bir de, bir de araya atmışlar ya abi, harika ya. Araya fırlatmışlar, okay.